Evliyaullah'ın kabir dualarında, kabirlerinde dua niye kabul olma meselesi? Burada da Allah-u Teala bazen o zatın ruhunu bir bedene büründürüp bedeniyle yardıma gönderir. Bazı müritleri görür onu. Kabirde beden yatıyor, onu konuşmuyoruz. Bedeniyle, öbür bedeninin kabirden ihyası mahşere kalmıştır. Şimdi salavat okuyan, öldükten sonra salavat okuyan, öldükten sonra elini sağ elini gösteren vesair ayağa kalkmış namaz kılanlar hangi bedendir? Ruhunun manevi kuvvetinden dolayı ona şekle girme, temessülde bulunma, bir beden suretine girme. Bu da öyle bir şeydir ki cismin yani bedenin şeyinden daha latif, yani daha ince. Yani beden çünkü böyle kas katı ya, et, kemik, gram tartıyorsun, okkaya giriyor yani. Ondan daha latif, incedir ama bizim hakiki ruhumuz var ya, görünmüyor hiç. O ruhtan daha kesif. Daha yani bu aleme yakın görünüyor. Şimdi bizim hakiki ruhumuz görünüyor mu şu an? Görünmüyor. Giriyor, çıkıyor, görünmüyor. Ölüyor, yanındamızda ölüyor, ruhun çıktığı görülmüyor. Peki o ruh bir bedene giriyor ama o beden, buna deniyor zaten alemi berzah. Berzah ne dünyadan ne ahiretten. Arada bir geçit. Ara bir bölmedir. Bunun yalnız misal aleminde rüyadaki gördüğünün şekle bürünmüş halidir. Ölüyü rüyada görüyorsun ya, onun şekle bürünmüş halidir. Ama asıl bedeni toprakta yatmaktadır. Ama ruh diri olduğu için konuşma, görüşme, bütün faaliyetler devam etmektedir. Ve yerindedir. Çünkü burada lazım olan nedir? Bir beden lazımdır. Bir iskelet lazım ki eli kaldıracak, edecek. O bedenle o hareketleri yapmaktadır. Arada verilen, ruhuna şekle bürünme kuvveti verilmiş. Ebdal, kırklar. Ebdal bedelden gelir. Bedel ne demek? Bedelini vereyim sana, bedeli, yerine olan bir kıymetini, bedel. Ebdal demek şurada dururken kalktığı zaman 40 yere, 40 yere kendinden aynısını, ruhunu koyabilir. Ruh görünmez, beden o şekilde görünebilir. Ona 40 tane beden verilir, bakın 40 kapıdan çıkmış, 40 tane hutbe okumuş. Bunlar olmuştur, vuku vardır. Ayet, hadiste de sabittir. Ebdali, çünkü keramet, bütün meseleler nereye dönüyor?
Mucize haksa keramet de haktır. Keramet haksa Allah Teala'nın bazı dostlarına özel ikramları vardır. Bunlar sıradan insanlara tabii nasip olacak işler değildir. Allah'a yaptıkları fedakarlıklar, feragatler, nefislerinden yaptıkları efendim işte uykusundan, yemesinden, içmesinden Allah için ne kadar emek etmişlerse ona göre onlara Allah Teala ikramlarda bulunmaktır. Bu ikramlara kime yarar? Sana bana yarar. Çünkü Evliyaullah'ın kabirlerinde görevli melekler vardır. Şimdi Ali Haydar Efendimiz'in kabrinde dolu. Manevi kuvveti ne kadar fazlaysa, ziyaretçileri ne kadar fazlaysa o kadar fazla melâke-i kiram müvekkel kılınır o kabri şerife. Çünkü insanlar giderler, dua derler. O duaları yaptıkları zaman da çoklarının hayırlı muratları hasıl olur. Bunun sırrı nedir? Bunu evde yaptığında bu şekil kabul eseri görmez. Ama kabride yaptığı duanın hemen husulünü görür. Bunu biz senelerce denedik. Yani denemek için denemedik yani. Yaptık, çıktı. Sırrı nedendir? Çünkü oraya Allah'ın sevdiği bir kulunu Allah için sevdiğinden dolayı geldiğin için bir defa amellerin en faziletlisi Allah için sevmek. Amellerin en faziletlisi Allah için sevdiğini ziyaret etmek. İki tane hadise giriyor bir defa. Bu iki müjdeli amele, en salih amele müteşebbüs olması hasebiyle. Üç, Allah-u Teala o zatın kabrine meleklerle çevirmiş, o melekleri de görevlendiriyor. Bu Allah Teala her şeyi duymuyor mu? Duyuyor. Madem bu bunu Allah için sevdi, bu zatın da benim yanımda hatırı var. Bu da onun yüzü hürmetine, ibadetini hatırı için, İslam'a yaptığı hizmetin bahşi için istiyor, araya bunu koyuyor. O zaman melekleri Allah-u Teala emrediyor. Melekleri gönderiyor. Mesela senin bir zalimle sıkıntın var. O zalim helak oluyor. Veya öbürünün bir işi var, evlenme işi. Bir de bakıyorsun gidiyorsun onun kalbine bir ilham ediyor. Anası vermiyordu, babası vermiyordu. Bakıyorsun gel verelim ya diyor kızı diyor mesela. İşler hasıl oluyor, dua müyesser oluyor, kolaylaşmalar hasıl oluyor. Bunlar tecrübeyle sabit, bütün dünya, kitaplar dünya kadar dolu. Falan zatın kabrinde şunu dua ettim. Hemen Allah Teala kabul etti. Kabul eden Allah'tır. Meleği de yaratan Allah'tır. Ha o zatın suretinde bir zatı göndererek de o iş hallolabilir. Bazen o zat kılığında bir zatın geldiğini de görenler olmuş. Çünkü ruh için bunlar kolay şeylerdir. Burada anlayacağınız yaratan Allah'tır. Evliyaullah'a ikram etmektedir. Peygamber ölüyü dirilten mucizesi olan peygamberler gibi Evliyaullah da kerametler vermiştir. Keramete inanmak haktır ve inanmak şarttır. Kerameti inkar eden kafir olur. Çünkü Kur'an'da kerametler sabittir. Meryem validemize kışın yaz, yazın kış meyvesi gelmesi gibi ve Asaf İbni Berhiya'nın Belkıs'ın tahtını Yemen'den Kudüs'e bir göz açıp kapayana kadar ışınlaması, Asaf peygamber olmadığına göre aleyhisselam diyelim yine o tabi büyüklerimizdendir. Peygamber olmadığına göre kerametinin olduğu orada sabittir. Ayetle sabittir. Ama şu zatın kerameti var mı yok mu ya gelince özel şahıslardan görmüşsün, görmemişsin, inanmışsın, inanmamışsın. Ha bu zatın kerametini ben görmedim veya yoktur demekten insan dinden çıkmaz. Ama hiçbir evliyanın kerameti yoktur, evliya diye bir şey yoktur diyen Stalin gibi kafir olur. Çünkü elâ inne evliya Allahi lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Kur'an ayetiyle evliyanın olduğu sabittir. Keramet de Kur'an ayetleriyle sabittir. Sahih ve mütevatir hadisler ayrı. Sahabe-i kiramda da keramet bu kadar zuhur etmiştir. Onlar da evliya kısmından olduğuna göre bizim itikadımız bu yöndedir. Üstadımız Hazretlerinin de Ali Haydar Efendi babamızın, İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi Hazretleri'nin, Bandırma'daki Ali Rıza Bezzi Hazretleri'nin, daha buralar dolu. Orada Mehmet Emin Tokadi Hazretleri, işte efendim Fethullah Alaklı Hazretleri, bizim silsileden olsun, bizim silsileden olmasın, Nakşibendi dışında, yani birçok veli İstanbul tabii fethinden sonra buraya akın etmiştir. Eyüp Sultan'daki Haydar Baba Hazretleri, Ubeydullah Hazretleri'nin halifesidir. Meşayih doludur. İstanbul evliya ile doludur. Ervah ile doludur. İstanbul'da 70 binden fazla evliyaullah yatmaktadır. Sayısını bilmiyoruz. Ni'mel ceyş, ne güzel ordu buyurulu hadis-i şerifte. O ordunun bu kadar surların dibi şehitlerle doludur. Sahabeyle doludur. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Şikayetlerinden muhafaza eylesin. Amin.